Ve memleketimin güzel insanları. Öyle Alper Çandır'a götüreyim sana dedi. Sütleri teslim edeceğim dedi. Alper'i biliyorsunuz, Alper YİĞİT süt topluyor. Çandıra memleketimizin değerli bir katma değeridir. Sütleri dönüşüm yapıyor, peynir yapıyor. Oraya geldik. Bugün de buradan merhaba diyeyim dedim. Kanalıma öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Herkese kucak dolusu sevgiler. Gıdıklı'ya abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Öyle. Anlatacak çok bir şey yok aslında. Katma değer işte. Yani sütü peynire dönüştürüyorlar. Çandır'dayız. Çandır'ın e, doğu tarafı girişindeyiz. Bize göre doğu tarafı girişindeyiz. Öyle güzelce. İsmi çok güzel ama güzelce. Dediğim gibi çok bir şey de bahsedecek bir şey yok. Çayıralan Spor'un durumu kötü. on iki beş, e, üç gol yedik. Gidişat kötü ama bakalım iyi şeyler olacak inşallah. Hayırlısı. Seyriniz güzel olsun. Alper bereketli olsun. Burada fabrikamızın perakende satış yeri.
Evet,
Ablacığım kolay gelsin.
Git oğlum git işine bak git. Buradan başka yeri yok. Buraya geldim kurban oldum.
Ta Çayıralan'dan geldim vallahi anacığım buralara çekeyim diye. Ablacığım ne tür peynirlerimiz var? Şu anda neler üretiyoruz?
Şu an çeçil peyniri çeşitlerimiz var. Çeçil peynirimizin hamurlarından üç farklı ürün elde etmekteyiz. Bunlar saç örgüsü dil peyniri, sepet peynirim olmak üzere dört çeşit oluyorlar. Bunların kiloları birer kilodan paketleniyorlar.
Evet. Fiyatlarını da söylerseniz ablacığım.
yüz seksen T L.
Güzelce peynirlerinin fiyatları.
Evet, bir kilo yüz seksen T L'den çeçil peynir çeşitlerim gidiyor. bir kilodan yüz seksen T L gene kaşar peynirim gidiyor. Şu an elimde yok, paketlenmedi. Ezine peynirim var. Beyaz peynir diye geçiyor. Müşterilerimizin vazgeçilmezi. Bu da iki yüz yirmi T L, iki yüz yirmi, iki yüzden gidiyor. Pardon. Onun dışında şu an elimde fazla ürünüm kalmadı. Müşterim çok olduğu için depolanmasını bekliyoruz.
Hayırlısı ablacığım. Geçen yalnız sosyal medyada ben salamura peynir gördüm. Yanlış olmasın. Ondan var mı?
Var. Az önce paketledik bütün ürünlerimizi. Salamura peynirim de yüz otuz T L'den gidiyor kilosu. Müşterilerim için Çok tercih ediliyor.
Yani sosyal medyada görüyoruz biz en azından.
Evet, Çandır köy peyniri olarak geçiyor satışlarımızda. Halkımız salamura peynir diye tercih ediyor.
Evet, anam babam usulü peynir bu da. Yani bizim bildiğimiz salamura. Bunlar küplere basıyorlar herhalde.
Evet, bunları müşterilerimiz küplere basıyor. O da küp peyniri, toz peyniri oluyor.
Ablacığım teşekkür ettim. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz.
İyi satışlar.
Kolay gelsin.
Anacığım kolay gelsin.
Git oğlum git işine bak.
<laughs>
Git benden uğraşma.
Anam biraz kızdı. Sosyal medyada meşhur edeceğim ama.
Ya kardeş şuraya bak hele. Sanki ben uzaktan dükkan burası.
Abim bereketli olsun.
Allah razı olsun.
Bereketli olsun abim. Kolay gelsin.
Sen kimsin?
Ben Gıdıklı, Çayıralan'dan.
Hayırdır?
Öyle abim, çekim yapıyorum.
Müdürden izin aldın mı?
Aldım abi. İbrahim abi oluyor herhalde. He? Alper kolay gelsin. Süt toplamaya başladık. Aracımızı kendimiz aldık. Önce çalışıyorduk. Şimdi patron olduk. Nasıl?
İyi abi şükür. Ee, vatandaşın sütünü günlük taze şekilde toplayarak aylık ödemelerini yapıyoruz.
Güzel şeyler olacak herhalde.
İnşallah abi.
Kaç kilo topluyoruz günlük şu anda?
Günlük şu anda yarım ton kadar falan oluyor vatandaş.
Hayırlısı. İleriki günlerde artacak herhalde. Biraz peynir yapanlarımız var bizim köyde.
Temennimiz o. Vatandaşı mağdur etmediğimiz sürece vatandaş da inşallah bizi tercih edecek yani.
Hayırlısı diyeceğim. Kolay gelsin, bereketli olsun. Boşaltım yaptık mı? Normal peyniri yüz seksen, iki yüz yirmi, salamura peyniri yüz otuz liradan satıyorlarmış. Bilginiz olsun. İsmi güzel, güzelce. Alper'le de gelirken muhabbet ettim. Cural'da süt yapıyorlarmış. Yakında Cural'ın sütünü de almaya başlayacakmış. Ee, gelirken güreşteki adamın ismi neydi?
Cahit değil mi? Cahit abinin sütünü aldık. Fazla değildi ama olduğu kadar. Bir de bu sıra tam buzalama mevsimi. İneklerin buzalama mevsimi. Ürünlerimiz artacak. Bakalım hakikaten güzel şeyler olacak. Dediğim gibi burası güzelce. Hakikaten memleket adına, yani bizim köyümüz değil ama komşu köy, bir katma değer. Yani güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Hakikaten bizde de var. Aytaç suyumuz çok kaliteli ama başkasının elinde olsa daha güzel pazarlarlar diye düşünüyorum. Aytaç'ın biraz pazarlama konusunda sıkıntısı var. Yani peynir tatmadım güzelce ama güzel diyorlar. Hakikaten de e, poşet poşet peynir satıyorlardı. Öyle diyeceğim. Ne zaman aktaracağız? Kaç dakika sonra? Sütün aktarışını da gösterecektim ama beş on dakika sürer. O zaman da ne konuşayım bilmiyorum. Çayıralan Spor'u anlattım zaten. Çayıralan'da da İncin Top oynuyor. Büyük ihtimal burada da aynıdır. Bura biraz daha fazla. İncin Top'tan biraz daha fazla. Burada herkes çarşıda. Yani küçücük bir alanları var. Herkes çay ocağında. Meydanda. Ali abime de selam olsun, Çaycı Ali'ye. Buradaki çaycının adı da Ali. Burada çay ucuz ama. Öyle diyeceğim. Videomuzun sonuna geldik. Çandır'dan herkese kucak dolusu sevgiler. Bir de sağ solu göstereyim. Oraya başka bir tesis daha yapıyorlar. Burada perakende satıyorlar. Karşıda jandarma. İleride eski yağ fabrikası. Şimdi geri dönüşüm fabrikası oldu. Eski yağları dezenfekte edip e, geri dönüşüm yapıyorlar. Burası da Çandır. Dediğim gibi burası Çandır Süt Fabrikası. Güzelce. Alper'le beraber geldik. Seyriniz güzel olsun diyeceğim. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel. Yanınızda hep güzel insanlar olsun. İyi seyirler.